Selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün üniversiteye yeni geçseydim, neleri bilmek isterdim hakkında bir tavsiye videosu çekmek istedim. Şimdi öncelikle satıcılar olacak okulda. <laughs> Birinci madde. Ve satıcılar olacak. Böyle toplu kitap satan kişiler olacak. Bunlar böyle dersinize de girebilir. Yani dersin ortasına pat diye de dalabilir veya kampüste de dolanabilir. Yani bu tarz e, size kitap satacak, e, toplu kitap satacak veya herhangi bir şey satacak kişiye para vermeyin. Çünkü hiçbir işe yaramıyorlar. Bir hani başta ya işime yarar bu toplu kitap. Hani ister böyle işte size desin ki elli tane klasik kitap vereceğim, işte şu kadar bin lira ama şu kadar taksitle ödeyeceksin falan filan. Veya işte bölümünüzle alakalı kitaplar vereceğim şu kadar, işte şu kadar taksitle falan. Bunlara kanmayın. Hiç gerek yok. Hiçbir zaman ömrünüzde lazım olmayacak. Ee, kesinlikle almayın. Bakın her şeye hayır demeyi öğrenin. Her şeye hayır deyin, tamam mı? Almıyorum. Hayır, ihtiyacım yok. Ee, sakın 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 almayın. İkinci madde benzer bir madde. Şimdi şöyle bazı kitaplar olacak, ders kitapları. Mesela örnek vereyim kendi hayatımdan, anatomi kitabı. Ee, üst sınıflardan bazıları bunu almış olacak. Tamam, anatomi, anatomi bizim ana dersimiz değil. Ve e, ona rağmen üst sınıflar daha iyi öğrenmek adına bunu almış mesela. Anatomi de birinci sınıfta görülüyor bu arada. Neyse sonra e, siz birinci sınıfa geçiyorsunuz ve işte hocanız diyor ki ya alsanız da olur almasanız da olur, kendi size bırakıyorum der. Genel olarak hocalar böyle der. Size bırakıyorum. Sizin kararınız der. Siz de düşünürsünüz acaba işte alsam mı almasam mı? İşte üst sınıflarda size aldıkları, geçen sene aldıkları anatomi kitabını satmaya çalışır mesela. Der ki işte ben çok faydasını gördüm. Hep buradan çalıştım. Yani bence al, bence al falan. Ee, gerek yok. <laughs> Buna da gerek yok. Ee, tabii ki bazen bazı kitaplar alınmalı. Ama çoğu kitabın gerek, gereği yok. Ben çok arada kalmıştım. Çünkü birinci sınıfım ve bir şey bilmiyorum. Ee, ve anatomi kitabı almam iyi olur herhalde diye düşünmüştüm. Ama e, sonra dedim ki ya P D F'ler de var. P D F niye bana yetmiyor ki? Boş ver dedim ve almadım ve yani seksenle falan geçtim. Hiç de gerek yok. Prensli bardağıma bakın. Hocanız kitaptan soracağım demediyse üst sınıflardan o kitabı almaya gerek yok. Ee, ana dersinizde vesaire o, o kitapları üst sınıflardan tabii ki uyguna temin edebiliyorsanız edin. Ama zaten çoğu üst sınıf ana kitabını satmıyor. Ana dersin kitabını satmıyor. Satıyorsa alabilirsiniz ana dersinizin. Ama onun dışındaki diğer derslerin kitaplarını bence hoca oradan sormayacaksa almaya gerek yok. Çünkü eğer hoca P D F'leri veriyorsa P D F'ten çalışmanız gayet yeterli. Dediğim gibi ben seksen aldım yani ki anatomiye çok az çalışmıştım. Bir sonraki tavsiyem, üçüncü tavsiyem, üst sınıf arkadaşlar edinin. Şimdi nasıl edineceğiz Sude? Daha e, yaşıtım arkadaş edinemiyorum. Üst sınıfı nereden edineceğim diyorsanız. Şimdi şöyle, Üst sınıf arkadaşlarınızı mesela diyelim ebelik sayfası olur. Okulunuza ait bir ebelik sayfası, Instagram hesabı olur. O hesabı takip edin, tamam mı? Oradan üst sınıflarda olan kişileri takip edin. Bak, takipte kalın. Sadece yaz demiyorum. Sadece takipte kal. Sonra işte sınav haftası yaklaşmaya başladığında mesaj atabilirsin. İşte şu şu derste nasıl çıkıyor sorular, işte çok stres yaptım, biraz yardımcı olur musun falan filan. İşte böyle yardım istediğinizde eminim ki edeceklerdir ve hani böylelikle bir üst sınıftan arkadaş edinmiş olursun. Üst sınıf arkadaş edinirseniz birinci sınıf olarak hele ki kafanız çok karışık olacağı için size sınav sorularının hani nerelerin önemsendiğini, nerelerin pek çıkmadığını falan size anlatır, size yardımcı olur. Bu yüzden üst sınıf arkadaş edinmek önemli. Bu arada illa Instagram'dan yazın demiyorum. Hani başka bir iletişim şekli kurabiliyorsanız kurun. Hani kuramayan anksiyeteli arkadaşlarım için dedim. Hani mesela yemekhanede falan görürsün, selam ver, merhaba sen de ebelik falan filan. Böyle yapabiliyorsanız yapın. Ben yapamadığım için yapamayan arkadaşlarıma tavsiye verdim. Yani bir örnek verdim. Instagram'dan takip alın. Takipte kalın. Vakti gelince ricada bulunun. Ne olacak ki? Yani hepimiz insanız. Bence yardım ederler kesinlikle. Ben olsam yardım ederdim. Dördüncü ve çok önemli bir tavsiye. Çok önemli. Arkadaşlar, sınıf temsilcisi olmayın. Bakın, olmayın. <laughs> Şimdi şöyle, bu e, lisedeki gibi, ortaokuldaki gibi sınıf başkanlığı değil. Onunla aşağı yukarı hiç benzeşmeyen bir şey, tamam mı? Benzerliği dahi olmayan bir şey sınıf temsilciliği. Bambaşka bir mevzu. Şimdi neden sınıf temsilcisi olmayın diyorum? Çünkü ım, envai çeşit insanla siz uğraşacaksınız. Yani düşünsenize, özellikle ebelik adına konuşayım. Mesela mühendislikte sınıf otuz kırk kişi olabilir. Ama ebelikte sınıf doksan yüz kişi. Dolayısıyla hangi birine yetişeceksiniz? Ee, kesinlikle sınıf temsilcisi olmayın. Tabii ki de bak, çok istiyorsan ben işte e, iletişimimi geliştirmek istiyorum, yöneticilik yönümü geliştirmek istiyorum diyorsan ve bunu gerçekten arzuluyorsan tabii ki de ol. Yıllar ilerledikçe temsilciliğin ne kadar zor olduğunu görüyorum. Çünkü her işi o yapıyor. Yani herkesin peşinde o koşuyor. Her türlü hocanın e, peşinde o koşuyor. Yani sürekli iş, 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 iş. Telefonu sürekli yoğun. İşi gerçekten çok zor. E, bunu yapan kişileri gerçekten takdir ediyorum. Çok büyük bir sorumluluk ve çok büyük bir iş yükü. Ee, ben yapmak istemezmişim. Şu an gözlemlediğim kadarıyla bakıyorum. Ben yapmak istemezmişim. İyi ki de yapmamışım. Ee, ve bu durumu size anlatmak istedim. Yani sınıf başkanlığı gibi kolay, işte öne çıktığın kolay bir iş değil. Tamam, yine öne çıkıyorsun. Sınıf temsilcisi olarak gerçekten öne çıkıyorsun. Hocaların gözünde değerin artabiliyor. Ama dediğim gibi iş yükü çok fazla. Asla böyle önceki ortaokuldaki, lisedeki gibi değil. Öyle hayal etmeyin. Onun bilincinde olarak seçin veya seçmeyin. Beşinci tavsiyem.
Beşinci tavsiyem nedir? Bu daha çok ikinci dönem staja çıkacağınız zaman uygulayacağınız bir tavsiye. Şimdi şöyle, ikinci dönem arkadaşlar staja çıkmaya başlayacaksınız. Ve e, her ne kadar hocalarınız size maket üstünde olsun, teorikte olsun, e, invazif işlemleri uygulamayı öğretse de, hani maket üstünde damar yolu açarsın, maket üstünde kan alırsın, maket üstünde e, enjeksiyon yaparsın vesaire vesaire. Bunları yaparsın ama bir makette bir insan bir olabilir mi? Hayır. O yüzden kendi yaptığım da bir taktik. Size de tavsiye ediyorum. Uygulamaya çıkmadan önce internetten, YouTube'dan, YouTube gerçekten bir hazine. YouTube'dan enjeksiyon uygulama, işte kan alma, damar yolu açma gibi videolar izleyin. Ama bunların maket üzerinde olanı değil, gerçek insan üzerinde olan videolarını, öğretici videolarını izleyin. Ha, enjeksiyon yapmanın gerçek insan üzerinde olan videosunu bulamayabilirsiniz. Onu muhtemelen makette bulursunuz. Çünkü, çünkü kimse kalçasını çekip de YouTube'a atmak istemez. Ee, onun maketi halinde olanı izleyebilirsiniz. Ama onun dışındaki kan alma ve damar yolu açmayı kesinlikle gerçek insan üzerinde olan videolarını defalarca izleyin. Mesela makette damar belli, yol belli. <laughs> Gerçek insanda hiç öyle olmuyor. Yani görün, görünmeyebiliyor. Senin onu dolgunlaştırman gerekiyor. Farklı, yani biraz geriden girmen gerekiyor. İşte şöyle girmen gerekiyor, böyle girmen gerekiyor. Detayları daha iyi anlayabilmek için kesinlikle gerçek insan üzerinde yapılan videoları izleyin. Altıncı tavsiyem. Altıncı tavsiyem. Şimdi birinci sınıfsınız. Tüm dersler sizin için önemli, farkındayım. O strese giriyorsunuz. Ama e, en önemli dersinizin kredisi en yüksek dersiniz olduğunu unutmayın. Yani e, ilk haftalardan da tamamen salmayın, tamamen de sıkın da demiyorum, sıkmayın da. En çok önemi kredisi en yüksek dersinize vermeniz gerektiğini kesinlikle unutmayın. Böyle tamam anatomi çok zor, tamam histoloji, embriyoloji çok zor ama e, bunlarla kafanızı çok bulandırmayın, anladın mı? Bir yere kadar. Onun olabileceği max kapasiteyi yap yeter, tamam mı? Ama ana dersin için çok çabala ve ana dersini unutmamak adına da çok çabala. Diğer derslere atla demiyorum. Kesinlikle onlara da çalış. Ortalamanı yüksek tut ama en önemlisinin kredisi yüksek dersin, yani ana dersin olduğunu bil. Doğru derslere ağırlık ver. Yedinci tavsiyem, eğer Erasmus yapmak istiyorsan bunu bir veyahut ikinci sınıftan halletmeye çalış. Çünkü daha sonraki sınıflara bırakırsan üçe, dörde, dörde zaten <laughs> bırakamayacaksın da. Yani mesela üçe, dörde bırakırsan yapmak istemeyeceksin. Niye? Çünkü yarım dönemin ona gidecek. Düşüneceksin ki mesela üçüncü sınıfta doğum yaptırmaya başlayacaksın. Ya desen, ya diyeceksin, ya şimdi gitsem diyeceksin üçüncü sınıf olursan. Ya şimdi gitsem diyeceksin, ikinci dönemim çöp olacak. E, en önemli derslerim var. Ben bunları algılamazsam nasıl yapacağım? İşte kriter doldurmam gerek, yapamam falan filan. Üçüncü sınıftan itibaren yapmayacaksın zaten. Çünkü Derslerin önemi artacak. Yapacaksan, eğer yapmayı düşünüyorsan bir ve ikinci sınıfta bu işi hallet. Erteleme ve programları, sınav takvimleri, Erasmus için İngilizce sınav takvimleri, gerekli takvimleri takip et, tamam mı? Tamam, <laughs> hadi devam. Sekizinci tavsiyem, dersleri biriktirmeyin. Bakın ilk haftalar e, hızlı geçer. Özellikle böyle vizeye kadar olan dönem çok hızlı geçer. E, gez Allah gez yapıp dersleri biriktirmeyin. Çok biriktirmeyin. Normalde evet, normalde son haftalar çalışılıyor derse evet. Ama siz daha birinci sınıfsınız. O yüzden önceden aşinalığınızın olması, önceden onun hani en azından okumuş olman gerek. Ben sana harıl harıl çalış demiyorum. Otur da haftalar öncesinden harıl harıl çalış demiyorum. Ama en azından aşinalığın olsun. En azından dersin ne olduğunu bil. Hani o derste ne işlendiğini bil. Anladın mı? Yurtta zaman çok yavaş geçer. Ee, otur bir aç ya. Hani P D F'leri aç. Bu hoca ne anlatmış, ne yapmış falan filan. Aşinalığın olsun ve yükünü azalt. Çünkü daha birinci sınıfsın. Tam olarak ne olacağını bilmiyorsun. Gelip de hiç çalışmayıp son haftaya bırakırsan e, çok stres yapabilirsin. Çok yük binmiş gibi hissedebilirsin. Çünkü dediğim gibi çok fazla konu oluyor. Öyle lisedeki gibi değil. Çok fazla konu olabiliyor. O yüzden bir anda kendine yüklenirsen sıkıntı çekebilirsin. Bunun yerine hani azar azar çalış, yükünü azalt. Sınav haftasına kadar yükünü azaltmanı tavsiye ederim ben. Dokuzuncu tavsiyem, e, okulunuzdaki topluluklara, kulüplere, olabildiğinizce ilginizi çeken kulüplere katılmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar sizin sosyalliğinizi artıracak, yeni insanlar tanımış olacaksınız. Farklı insanlar görmezseniz, farklı bölümlerdeki kişilerle tanışmazsanız nasıl kendinizi geliştirmeyi düşünüyorsunuz mesela? Bizim okulda okuyacaklar için, yani Kahramanmaraş'ta okuyacaklar için şunu söyleyeyim. Bizim okulda öyle kulüp falan yok. Üzgünüm ama yok. Ee, birkaç topluluk var. Onların da hiçbiri ilgi çekici değil. Ee, gerçekten bu konuda eksiğimiz var. Ben birinci sınıftayken kitap okuma kulübü kurulmuştu. Sağlıkçılar arasında. Üst sınıflar, ablalarım, abilerim böyle bir kulüp kurmuştu. Ve çok mutlu olmuştum. Hemen o kulübe katılmıştım. Haftada bir kitap okuyup onu yorumluyorduk. Birlikte bir kafede buluşup o kitap hakkında konuşuyorduk. Gerçekten müthişti ama sonra deprem oldu. Ee, ve sonra da zaten o ablalar mezun oldu ve e, kaldı öyle. Ee, işte o kısacık kulüp anım bile gerçekten müthişti. Çok verimliydi. Çünkü hani mesela bir kitabı okuyorsun ama sadece sen kendi açından yorumluyorsun. Diğer insanların yorumlarını gördükçe öyle ufkun açılıyor ki gerçekten müthiş bir şey. Dolayısıyla işte ilgi alanınız dahilinde, benim ilgi alanım zaten kitap okumak olduğu için çok işime geldi bu. Güzel denk geldi bu kulüp. Ee, sizin de ilgi alanınız dahilindeki kulüplere katılmanız ufkunuzu açacaktır diye düşünüyorum. onuncu tavsiyem. Yani bu aslında pek e, tavsiye Klasik bir tavsiye olacak. Ya şöyle arkadaşlar, akademik kariyer evet önemli ama biraz da bulunduğunuz şehrin tadını çıkartmaya bakın. Şehrinizi keşfedin. Şehrinizde neler var anladınız mı? Oranın doğal güzelliklerini, oranın e, imkanlarından faydalanmaya çalışın. İşte bakın mesela ilgi alanınız dahilinde. E, yine mesela ben kendimden örnek vereyim. Benim ilgi alanım genellikle kitaplar, filmler falan olduğu için ben o alanlarla ilgileniyorum. E, mesela baktığımız zaman Maraş'ta e, sahaf varmış ve sahaflar varmış ve ben bunu bilmiyordum mesela birinci sınıftayken. Çünkü şehri e, pek de tanıma, tanımadım yani birinci sınıftayken. Zaten fırsatım da olmadı, deprem olmuştu ama e, sahafı mesela ikinci sınıfta fark ettim. E, biraz geç oldu. Çok da geç olmadı ama biraz geç oldu mesela. Depremden önceki halini de görmek isterdim o sahafın. Çünkü şu an mesela prefabrik bir sahaf oldu artık. Öyle bir dükkanı var. Mesela onun önceki halini de görmek isterdim. Dolayısıyla çevrenizi iyi gözlemleyin. Yani sürekli ders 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 yapmayın. Ee, tamam derslerinizi çok önemseyin ama sadece onların içinde boğulup da bulunduğunuz çevreyi keşfetmemezlik yapmayın. Bunu söylemek istiyorum. Umarım güzel bir üniversite hayatınız olur. Umarım güzel arkadaşlıklar edinirsiniz. Yurt hayatınız, okul hayatınız, akademik hayatınız, sosyal hayatınız çok iyi olur umarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz beni çok mutlu eder. Ben Sude. Çok memnun oldum videomu izlediğiniz için.